Güzel insanlar merhaba. Binance borsası tamamen ücretsiz bir şekilde Bananas Coin dağıtıyor. Ben de bu videoda sizlere çok basit bir şekilde nasıl alacağınızdan bahsedeceğim. Sürpriz kutudan 300 dolara kadar ödül çıkabiliyor. Umarım bu kanalın takipçilerinden birine çıkar. Sizler de yorumlar kısmında ne kadar kazandığınızı yazın arkadaşlar. Öncelikle şu an ekranda görmüş olduğunuz kare kodun ekran görüntüsünü alıyorsunuz arkadaşlar. Şu an ekrandaki görüntünün ekran görüntüsünü aldınız. Aldıktan sonra hemen Binance uygulamasına geliyorsunuz. Binance uygulamasında şurada sağ üst köşede ayarlar işareti var. Sizde direkt QR okutucu da olabilir. Hemen ardından QR okutucu var. Gördüğünüz gibi şurada. Hemen QR'a basıyorum. Hemen ardından upload diyorum ve biraz önce ekran görüntüsünü almış olduğumuz resmi seçiyorum arkadaşlar. Hemen bizleri ödül ekranına atıyor. Burada ben aldığım için bende gözükmüyor. Sizlerde claim yazacak. Hemen claim edip ne kadar Bananas Coin kazandığınızı görebilirsiniz. Cüzdanınıza anında yatıyor. Dilerseniz de bankanıza çekebilirsiniz. İzlediğiniz, beğendiğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Şimdilik görüşmek üzere.